Nedir? Koçluk oyunları bir duygusal zeka oyunlarıdır. Peki duygusal zeka e, neden önemli? Şöyle e, zeka gelişimi çoğu ebeveyn ve eğitimci için birinci öncelikli. E, zeka gelişimi deyince hepimizin aklına mental bir zeka gelişimi gel- geliyor. Ama çocuğun duygularını yönetmede ustalaşması en az zeka gelişimi kadar duygusal zekanın da rolü büyük. Çocukların duygusal e, duygular alemini anlaması, duyguyu dengeleyip düzenlemesini sağlamaya yönelik oyunlar. Duygusal zekasını geliştiren çocuk daha yüksek bir özgüvene sahip oluyor. Daha yüksek bir özgüvenle hareket etmeye başlıyor. Daha sağlıklı oluyor duygusal zekası yüksek çocuklar. Ee, okulda, daha sonrasında iş hayatında yüksek performans gösterebiliyorlar. Ee, bu e, daha derin ahlaki muhakemelerde bulunabiliyorlar ve daha sağlam sosyal ilişkiler kurabildikleri gö- görülmüş sos- e, duygusal zekası yüksek çocukların. E, duygularını anlıyorum oyunuyla çocukların duygularını anlamasına, duygulara doğru anlamlar, duyguları doğru tanımlamalarını sağlıyoruz. Çocukların duygularını e, keşfe yolculuk yapıyoruz. Duygularımı anlıyorum oyunuyla. E, şöyle size mesela ne kadar duygumuz vardır, kaç adet duygumuz vardır diye sorduğumda ne dersiniz? Şebnem Hocam ne dersiniz? Kaç adet duygumuz vardır acaba?
Düşünelim. Ee, öfke, mutluluk, şaşkınlık. Ee, yani temele baktığında <clears throat> sekiz gibi gözüküyor. Ancak sanırım çok daha fazla.
Öyle mi hocam? Şöyle hocam, Avrupa Psikologlar Derneği'nin tanımladığı tam altı yüz duygu var. Yani sekizin çok katı olmuş oldu.
Yok artık.
Evet ve duygularımızı ne kadar çok ayrıntılı bir şekilde anlayabiliyorsak bizim bedenimiz o kadar rahatlıyor. Ee, Duygusal Zeka kitabının yazarı Daniel Goleman, duyguların e, I Q'dan, duygusal zekanın I Q'dan çok daha önemli olduğunu, hatta kitabın başında duygusal zeka I Q'dan neden daha önemli diye yazar. Duygusal zekası yüksek çocukların I Q, e, I Q seviyesi yüksek çocuklardan daha çok başarı gösterdiklerini e, kanıtlamışlar. Bell laboratuvarlarında bunu e, çok ünlü bir laboratuvardır bu arada Bell laboratuvarları. Burada I Q seviyesi yüksek çocukların e, başarı dereceleri, yıldızlarının ne kadar parladıkları araştırması yapılmış ve yıldızı parlayan, başarısını daha yüksek olan çocukların duygusal zeka seviyelerinin çok gelişmiş olduklarını görmüşler. Ortak özellikleri yıldızı parlayan, gerçekten başarı gösteren çocukların duygusal zeka gelişimlerinin çok yukarıda olduklarını görmüşler. Peki bu duygusal zeka nasıl oluyor? Duygusal zeka nasıl geliştiriliyor? Nerede e, biz buna sahip olabiliyoruz? Duygusal zeka E, duygusal zeka çocukken çevremizde anne babamızın bize öğrettiği duygularla, e, yaşamdan öğrendiğimiz duygularla oluşuyor. Burada size hemen kısa bir hikaye anlatmak istiyorum. Duygusal zekayı orada daha güzel, daha net görebilmek adına. E, bir anne, çocukları, e, iki tane çocuğu var evde. Anne markette çocuklarına diyor ki ben markete gideceğim. E, markete gidip geleceğim, siz uslu uslu oturun diyor. Anne markete gidiyor, çocukların aklına bir fikir geliyor. Hadi diyor annemize bir sürpriz yapalım, ona bir doğum günü pastası yapalım diyor. Ve çocuklar gidip bahçeden kumlarını alıyorlar, eve getiriyorlar. Kumlarını alıp eve getiriyorlar, evde annelerine çok güzel bir pasta yapıyorlar ama ortamı hayal edebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Anne marketten geliyor, evde o, e, o, o durumu görünce ortalığı batırdınız diye iki çocuğun popolarına vurarak ağlatıyor çocukları. Çocuklar ikisi de bir yanda oturup ağlıyorlar. Bir tanesi çocuk şöyle düşünüyor. Ee, annemi çok üzdüm. Ben zaten çok kötü bir çocuğum. Hiç iyi bir şeyler yapamıyorum. Hep kötü fikirler üretiyorum. Bu şekilde düşünüyor. Diğer çocuk şu şekilde düşünüyor. Ee, annem çok kızdı. Neden çok kızmış olabilir? Çünkü ortalığı çok kötü. Ortalık çok battı. Demek ki evde kumlarla pasta yapmak iyi bir fikir değildi. O zaman ben bundan sonra anneme bahçede kumdan pasta yaparım. Evet, iki ayrı duygu tanımlaması yapıldı, değil mi? İşte burada duygusal zeka gelişimi ne kadar yukarıdaysa olayları anlamlandırma, olaylara doğru tanımlar yapabilmesi çocuğun netleşiyor. Bu yüzden duygusal zeka gelişimine önem vermeliyiz ve biz de burada duygusal zekaya oyunlarla kucak açıyoruz çocuklara. Çocuk en güzel nasıl öğrenir? Oyunla öğrenir diyoruz. Ve biz de dahi bu oyunları oynarken çok zevk alarak oynadık. Duygularımızın hiçbiri kötü değildir. Duyguları, duygularımızın hepsi bir amaca hizmet eder. Bu amaç, e, o yüzden duygularımızı sadece bu öfke kötü bir duygudur değil. Bu öfke neye hizmet ediyor? Biz bunları çocuklarımıza bu bilinci vermeliyiz. Çocuklar duygularını e, modelleyerek öğreniyorlar. Biz öfke duygumuzu nasıl yaşıyorsak o da onu modelleyerek hayatına geçiriyor. Anne baba olarak biz duygusal gelişimimizi, gelişimimizi sağladığımızda, duygularımızı tam ifade ettiğimizde nasıl rahatlıyorsak çocuklar da duygularını ifade ettiklerinde rahatlıyorlar.
Bu duyguları, bu öfke duygusunu ya da herhangi duyguları nasıl dönüştürebilirim, nasıl yönetebilirim? Bunlara odaklanmaları gerektiğini, bunlara odaklanmayı hedefliyoruz. Bu oyunlarla çoğumuz duyguları inkar yoluna gideriz, duyguları bastırırız ama duyguları bastırmak, onları yok saymak, yok sayarak onlardan kurtulamıyoruz. Onlar bir yerden patlak veriyorlar. Ama duygularımızı ifade edip rahatlarsak, e, bu duyguları, duygularımı nasıl yönetebilirim mi odaklanırsak o zaman daha rahat, daha duygular amaca hizmet etmiş oluyor. Evet, mesela kaygı duygusundan bahsedelim. Kaygı başlı başına kötü bir duygu mudur? Kaygı en çok korku duygusuyla karıştırılır. Ee, aslında kaygıyla korku ayrı duygulardır. Mesela çocuk çok defa şunu söyler. Ee, sınavdan korkuyorum. Aslında daha sınav olmamıştır. Korku o anda yaşanılan bir şeydir. Mesela e, evde şu anda otururken hiç kimse aslandan korkmaz. Ama ormanda aslanla karşı karşıya geldiğimizde korkarız ve savaş ya da kaç tepkisi veririz. Kaygı da geleceği daha henüz olmamış, gelecek adına duyulan bir endişedir. Burada korkuyu kaygıya indirdiğimizde birazcık daha yüksekten de bir alt basamaktan artık anlamış oluyoruz duygumuzu. Peki kaygı için ne yapabilirim? Şu anda sınavda, sınavdan, e, sınav kötü geçmesinden dolayı kaygılanıyorum. Peki ben bu duygumun yerine hangi duygunun olmasını isterim? E, rahat olmak isterim. Peki rahat olmak için ihtiyacım olanlar nelerdir? Kendimizi bu sorularla rahatlatmayı, bu sorularla hedefe ulaşmayı amaçlıyoruz. Çocuk, e, çocuklara da bu beceriyi kazandırmayı umuyoruz. Evet, farkındalık geliştirme, çocuğu ileriye taşıma, kendini keşfetmesine ve çözüme odaklanmasına, çözümü bulmasını sağlıyoruz çocukların. Biz sadece soru soran taraf oluyoruz, çözümü onlar buluyorlar. Çözümü buldukça da özgüven kazanıyorlar. Bunu ben buldum, bu çözüm benim çözümüm diyorlar. Kendi çözümlerini daha güzel sahipleniyorlar. Kendi çözümlerinin arkasında duruyor çocuklar. O yüzden çözümü onlara buldurmak önemli. E, koçlarımız da zaten bunu çok iyi biliyorlar. Biz e, güçlü sorularla e, koçluk alan kişiye çözümü kendisinin hedefleri kendisinin ulaşmasını sağlıyoruz. Evet, bu konuda onlara yol arkadaşlığı yapıyoruz. yirmi birinci yüzyıl iletişim becerileri. Burada e, bu koçluk oyun araçları, ebeveyn ve çocuk arasında etkili iletişim, öğretmen çocuk arasında etkili iletişimi sağlıyor. Evet, niçin koçluk araçları gerek, koçluk oyunları gerekli? Çünkü onlar nasihatı değil, ikna olmayı istiyorlar. Evet, çocuklarımızı e, bir nasihat verdiğimizde, onlara tavsiye verdiğimizde nasıl davranıyorlar çocuklar?
Bir direnç gösteriyorlar değil mi? Çünkü onlar nasihat dinlemek istemiyorlar. Eski e, hatta şöyle derler ya, bir kulağından girdi, diğer kulağından çıktı. Artık o kulaktan girmiyor bile çünkü artık çocuklar iki kulaklarını kapatıyorlar. Nasihat dinlemek istemiyorlar. Hatta bu yıl değil ama daha önceki senelerde okullarda çocuklara nasihat vermeye, onlara birkaç tavsiyede bulunmaya çalışırken şunu da görüyordum. Çocuk hemen kulaklığını kulağına takıyor, şarkı dinlemeye geçiyor. Hatta diyor ki hoca, hoca yine hikaye okumaya başladı. Evet, onlar nasihat istemiyor. Onlar ikna olmayı istiyorlar. Onlar sorularla kendileri çözüm bulmak istiyorlar. O yüzden çocuklarımızı, çocukları da anlamaya ihtiyacımız var bizim ilk önce. Öyle değil mi? Onları anlamamızı istiyorlar. Koçluk oyunlarıyla tavsiye yerine güçlü soruları kullanarak onlara yardımcı olabiliriz. Ancak çözümü onları buldurarak bunu yapacağız. Evet, koçluk sorularla potansiyeli ortaya çıkartır. Koç ebeveyn tutumu istiyorlar, koç öğretmen tutumu istiyorlar. Bunları, e, bunları yapabilmek için öğretmenlerimizin ve ebeveynlerimizin koçluk becerilerini biraz olsun sahip olması gerekiyor. Evet, çocuklar en güzel nasıl öğrenir dedik? Oyunla, eğlenerek öğrenilir dedik. Çünkü onlar yeni nesil. Evet, şu anki çocuklarımız Z kuşağı, alfa kuşağı. Ee, hep ne derler? Bizim büyüklerimiz de çok söylemişti. İşte bizim zamanımızda var ya, işte böyle değildi. Şimdiki zaman çocukları çok farklı. Bu şekilde ne yapıyoruz? Geçmişe bir güzelleme çekiyoruz. Geleceğe de kabus gibi gösterip bir kaygı oluşturuyoruz aslında. Öyle değil mi? Bu, e, ben kendi annem babamdan, büyüklerimden bunu çok duydum. Ama işte bu geleceğe karşı kaygıdan başka bir şey üretmiyor. Burada e, şunu da söylemek istiyorum. Hazreti Ali'nin çok güzel bir sözü var. Çocuklarınızı kendi zamanınıza göre değil, onların yaşayacağı çağa göre yetiştirin. O yüzden de diyorum ki koçluk becerilerini edinin ve çocuklarınızı gelecek nesle, gelecek çağa uygun bir şekilde yetiştirmeyi hedefleyelim diyorum. Evet, koçluk oyunları ailelere nasıl destek oluyor? Paylaşarak biz olabilmeyi veriyor. Ailede herkes duygularını paylaşıyor. Duygu paylaşımıyla biz olabildik, biz oluyorlar. Herkes birbirini daha iyi anlıyor. E, aileyle nitelikli zaman geçirmek. Bu eğitimi alan e, anne babalara diyoruz ki bu oyunu oynamak için özel oyun saatleri hazırlayın. Hani bu oyunu e, çatışma zamanlarında zaten bu oyunları oynamıyoruz. Çünkü çocuklara soru soruyoruz, oyunlar oynuyoruz. Çatışma anında bu oyunu kullanmıyoruz. Biz bu oyunları özel oyun saati olarak ayırıyoruz.
Çocuklarımız için, senin için bu saati özel oyun saati olarak ayırdım. Ailecek nitelikli bir zaman, kaliteli bir zaman geçireceğiz beraber diyerek çocuklarımızla vakit geçiriyoruz. Birlikte hayalleri hedeflere dönüştürüyoruz. Çocuklarımızın hayallerini dinlemek ve onların hedeflere dönüşmesi, daha sonra gerçekleşmesi. Ben bir öğrenci koçu olarak bunları izlemekten çok büyük haz alıyorum öğrencilerimde. Birlikte keşfed, keşfedip araştırmak, sorular e, sorularda bazı konuların araştırılması gerekiyor. Bu da ebeveynlere çocuklar için daha kaliteli bir zaman geçirmeleri için tavsiye olmuş oluyor. Evet, profesyonel koçluk, ev, e, koçluk oyunları hazırlanırken evrensel değerlere, uluslararası standartlara, etik kurallara, başarısı kanıtlanmış bilimsel yöntemlere, yöntemlere dayanılarak hazırlanmış. Zaten uzman bir kadroyla hazırlandı. Evet, koçluk bir e, süreç programıdır. Koçluk biliyorsunuz ki isteyene yapılır. Bir amaç, niyeti vardır. Gelişim süreci e, de ilerler ve en son bir hedefe ulaşır. Bu koç, e, koçluk oyunları oynarken bir zihin ekranı düşündürüyoruz çocuğumuza. Bu zihin ekranında peki neler oluyor? Zihin ekranında çocuğumuza diyoruz ki görsel beyni aktive edebilmek adına hadi bakalım bir gözlerini kapat, bir mutfağı hayal et. Bu mutfakta neler var? Mutfağı hayal ettiriyoruz. Mutfakta neler olduğunu gösteriyoruz. Sonra diyoruz ki hadi bakalım bir e, kendi odana gidelim. Gözlerini kapat ve bana odanı öyle güzel anlat ki ben senin odanı sanki gözlerim kapalı hayal ede- edebileyim diyoruz. Çocuklar e, zihin ekranı, görsel beyni aktive etmek için çocuklara böyle zihin ekranı oyunları oynatıyoruz. Bu zihin ekranı peki ne işe yarıyor? Görsel beyni aktive edip çocukların hayallerini, geleceği kurgulamasını, yaptıkları işleri görsel beyinde tamamen canlandırabilmesini sağlıyor. Ee, mesela pek çok e, dağcı bir dağa tırmanırken e, rekor, rekor kıran e, bir dağcıdan dinlemiştim ben bunu. Defalarca bunu görselinde, hayalinde her adımını aşama aşama hayal ederek çıkıyor. Elimi uzattım, benim yukarıya taşıma, e, ağırlığımı taşıma oranım, her aşamasını hayal ederek yukarıya çıkartıyor kendini. Ve bunu tekrar bunu e, uygulamaya geçtiğinde de hayallerinin ona ne kadar yardımcı olduğundan bahsetmişti. Evet, koçluk yol arkadaşlığıdır. Güçlü sorularla üç yüz altmış derecede düşündürür. Çözüm bulmasına ve çözümü farklı yollarla çözüm bulmasını ve eyleme geçebilmesini sağlar. Yol arkadaşlığı yapar.
E, bireysel yeteneklerini keşfetmesini sağlar. Geleceğini inşa eder. Evet, burada çocuklarımızı güç sorularla artık çok daha geniş kapsamlı düşündürüyoruz. Çözümle e, kapsamlı çözüm bulmalarını sağlıyoruz ve geleceği inşa kendileri ediyorlar. Evet arkadaşlar, hayatı, hayali başkasına ait olan hayatı yaşamak her zaman çok zordur. O yüzden çocuklarımızın geleceği inşa etmesi adına duygusal gelişimlerini ne desteklemeliyiz ki çocuklar kendilerini çok daha iyi bir şekilde yukarıya çekebilsinler. Bu oyunlarda çocuklarımıza tam bir şekilde odaklanıyoruz. Bu odaklanmayla çocuk ilgi, aileden ilgi de görmüş oluyor. Ee, şöyle e, koçluk yapan arkadaşlar çok iyi bilirler. Koçluk görüşmelerinde biz koçluk alan kişiyi fil kulakla dinleriz. Ben senin için buradayım hissini karşı tarafa tam bir şekilde geçirmeyi hedefleriz. Ee, tam kendisini tam kendisi için orada olan, kendisini tam bir şekilde dinleyen biri karşıdakine değerlilik hissi verir. Mesela duymuştursunuz çocuklarda anne, annesine bir şey söyler ama annesinin işi vardır. O yüzden annesi ona cevap vermez. Ya da babasına bir şey sorar, babası telefonda oynar ya da televizyon izliyordur. Çocuğa cevap vermez. Bu şekilde çocuğun din, dinlenilmeyen çocuk değersizlik hissini kapıyor. Ben çok değerli değilim ki annem babam, annem babamın şu anda yaptığı iş daha önemli ki, benden daha önemli ki şu anda beni dinlemiyorlar. Bu hisse kapılıyor çocuk. O yüzden çocuklarımızı tam bir şekilde dinleyelim. Hatta benim hocam şöyle derdi. Bir çocuk akşam yemeğinde onu bunu yemediği için, ıspanak yemediği için bir travma yaşamaz. Ama çocuk annesi babası onu dinlemediği için işte o zaman travma yaşar. O yüzden çocuklarımızın dinlenilmeye ihtiyacı var. Dinlenildiği zaman kendini değerli hissediyor. Kendini daha yeterli hissediyor. Biz de bu seanslarda, koçluk oyunlarında çocuğumuzu fil kulakla dinliyoruz. Ben senin için buradayım. Ben senin her dediğini duymaya çalışıyorum. Söylediklerinin arkasında neler var bunları duymaya çalışıyorum. Bunlar için buradayım diyoruz. Evet, seanslarımızı çocuklarımızın ihtiyaçlarına göre tasarlıyoruz. Bunlar için de seans tasarım dokümanlarımız oluyor. Evet, içsel kaynakları keşfettirmek, pozitif tanımlanmak, tanımlanmak ve olumlu ifade edilmek, etmek. Ee, Hısbı Hocam'ın da Theta e, webinarlarında çokça ifade ettiği her zaman olumlu ifadeyi kullanın. E, ol, olumlu dile çevirin. Çünkü olumlu ifade etmek demek Çocukların görselinde beynin olum, e, beynin görsellerde olumlu ifadeleri gözünün önüne getirmesi. Beyin bunları hatırlıyor. Mesela şöyle hemen bir örneklendirme yapalım. Mesela stresten kurtulmalı, kurtulmanın yollarını arıyorum. Stresten kurtulmanın yolları. Google'da bunu görsellerde aradığımızda stresten kurtulmanın yolları aslında doğru bir şey söylüyorum. Olumlu bir şey gibi gözüküyor değil mi? Ama bunu Google'da aradığımızda görsellerde stresli fotoğraf çıkartıyor. Beyin de aynı bunun gibi görsellerinde ben stresten kurtulmanın yollarını istiyorum ama görsellerinde bana stresli fotoğrafları çıkartıyor. Stresli anıları hatırlatıyor. Hatta bunu söylediğimde bile vücudumda kendimi iyi hissetmiyorum. Ama bunun yerine bunu şöyle söylemiş olsaydım, e, rahat olmanın yolları deseydim, o zaman Google'da bunu hatta uygulayabilirsiniz. Google'da bunu yazdığınızda rahat olmanın yolları dediğinizde o zaman bana rahat fotoğrafları, rahat insanların fotoğrafları, rahat görselleri, manzara resimlerini çıkartıyor. Ve ben bile şu anda rahat olmanın yolları dediğimde vücudumda daha bir rahatlama hissediyorum. O yüzden biz oyunlarımızda e, her e, ifadeyi olumlu hale nasıl çeviririm? Buna bakıyoruz. Nasıl olumluya çevirebilirim bunu? Ve çocuklara da olumlu çözüm önerileri bulmaya, onların bilinçaltını olumluya kanalize etmeye çalışacağız. Evet, bunu ben e, kızıma oynadığı, o kızımla da oynuyorum. Hatta onunla da böyle olumlu ifade edil, edilmede e, her şeyi olumluya çevirme oyunu oynuyoruz. Geçen tabii e, <laughs> ben büyük olarak e, o kadar kolay dilimiz alışkın değil. Hemen e, dile oturmadı. Mesela geçen dedim ki Neda sakın bunu unutma olur mu dedim. O da bana dedi ki anne ben hatırlayan bir çocuğum diye cevap verdi. <laughs> Bu şekilde çocuklarımız artık böyle söylüyor ve bizi de onlar düzeltmeye başlıyorlar. E, hatta ondan bahsetmişken şunu da söyleyeyim. E, artık a, mesela çocukların duygularını ifade etmesini, rahat ifade etmesine alan açıyoruz. E, arkadaşları mesela Nida ağlarken neden ağlıyorsun ki? Niye ağlıyorsun? Çocuklara, bebekleri ağlar. Böyle şeyler söylemişler. O da demiş ki ağlamak benim ihtiyacım. Benim ihtiyacıma karışamazsınız. Ben şimdi ağlamak istiyorum, ağlayacağım. Evet, duygularını o anda yaşarsa o çocuk, rahatça ağlayıp bütün duygularını bırakırsa, ifade ederse, işte o anki duyguları, duygularını rahatça ifade ederek onu ileriye taşımıyor. O duygular orada kalıyor. Orada onları bırakıyor ve hayatına devam ediyor. Ee, ve bu şekilde geleceğe götürüyoruz çocuğumuzu. Çözüm odaklı oluyoruz. İçsel kaynaklarını da bu şekilde keşfettirmiş oluyoruz.
Evet, koçluk oyunları bize ne sağlar? Koçluk oyunları bize farklı düşünme, farklı düşünme sağlar. Farklı şeyler düşünme, düşünerek yaratıcı düşünme becerimizi geliştiririz. Duygusal zeka gelişiminden bahsettik. Odaklanma, çocuklar bu sorulara cevap verirken e, görsel zekaları da işin içine girdiği için çok güzel odaklanıyorlar. Konsantrasyonları artıyor. Hafıza gelişimi, E B O oyunumuzla aşamalı olarak her yaşa göre E B O oyunuyla çocuklara hafıza gelişimini hedefliyoruz. Derecelerini artırarak. E, bu hafıza gelişimini hatta çocuklar derslerinde de kullanabiliyorlar. Bir hikaye oluşturuyoruz kelimelerle. Çocuk kendi oluşturuyor bu hikayeyi ve yaratıcı e, düşünme becerisini de ilerletmiş oluyor bu şekilde. Evet, en sonunda duygu koçluğu. Biz bu eğitimi verdikten sonra çocuklar e, yani bu şekilde bırakmak istemedik. Sadece oyunla, oyun saatiyle kalsın istemedik. Dedik ki biz bunu nasıl daha fa- farklı yapabiliriz? Nasıl e, bireylerin, ebeveynlerin hayatının tamamına e, sokabiliriz diye düşündük ve en sonunda duygu koçluğu eğitimi vererek bunu yapabileceğimizi karar verdik. Duygu koçu e, ebeveynler duygular alemine rehberlik etmekte e, çok usta hale geliyorlar duygu koçluğunu alarak. Duygu koçu duyguyu kabul ederken e, uygunsuz davranışa karşı da sınırlar belir, belirliyor. Yani biz duyguları kabul ediyoruz ama uygunsuz davranışlara da sınırlama getiriyoruz. İşte ebeveynler bunları nasıl yapabilir? Bunlar hakkında onlara e, bilgiler veriyoruz. Hangi ebeveyn türünde oldukları hakkında bilgi veriyoruz. Bu arada duygu koçluğu e, yapan ebeveynlerin çocuklarının çok e, bana enteresan gelmişti burası. Duygu koçluğu yapan ebeveynlerin çocuklarının daha sağlıklı, mental sağlıklarının daha yukarıda olduklarını bulmuş araştırmalar. E, duygu koçu ebeveynlerin güçlü bir duygu farkındalığı da oluyor. Çünkü ilk önce bir öz koçluk e, becerilerini e, öz koçluk sürecinden geçiyorlar ve e, duyguların daha çok farkında oluyorlar. E, Çocuğa duyguları dengelemeyi ve düzenlemeyi uygun ifade ederek kanalları bulmayı ve sorunları çözmeyi öğreterek de bunu hedefliyoruz. Duygu koçluğu eğitiminde ebeveynler aldıktan sonra artık hem hayatlarının her aşamasında çocuğa koçluk yapmış oluyorlar. E, bu arada bu e, e, oyun ko- koçluk oyunlarının bir müfredatı da var. Ne zaman ne yapacağımız da çok belirli. O yüzden hangi oyunu oynayacağım şu anda? Bunun telaşı da yok. Biz e, bu oyunları ofisimizde hem çocuklara bireysel olarak hem de grup olarak oynuyoruz. Bazı çocuklar bireyselde çok güzel ilerliyorlar. Bazı çocuklar grup olarak çok ilerleme kaydediyorlar. Mesela bireyselde çok ilerleyemeyen bir çocuk e, grupta arkadaşlarının e, da orada verilen rekabetle Daha çok konuşmak, daha çok kendini açıyor ve biz orada da çocuğun ihtiyaçlarını, hangi duygularla çalışmamız gerektiğini, hangi oyunları oynamamız gerektiğine karar veriyoruz. İlk önce ebeveynle konuşuyoruz. Ebeveynle konuşmamız demek, e, ebeveynin e, söylediklerine göre bir tasarım oluşturuyoruz ama çocukla bunu yaparken ebeveyni hiç dinlememiş gibi. Çünkü ebeveyni ebeveynin söylediklerine göre uyguladığımızda çocuğun söyledikleriyle ebeveynin söyledikleri aynı olmamış oluyor. O yüzden tasarımlarımızı çocuğu fil kulak dinleyerek oyunu nasıl oynamalıyız? Hangi oyunları oynamalıyım? Hangi duyguları göstermeliyim çocuğa? Hangi duyguların farkında olması gerekiyor? Bunları hangi duygulara ihtiyacı var? Bunları göstererek yapıyoruz. Ee, şimdi oyunlarımızı eğer e, sorusu olan sorusunu alabiliriz ya da hemen oyunlarımıza geçebiliriz isterseniz.